Merhaba arkadaşlar, ben uzman fizyoterapist Seher Ay. Bugünkü videomuzun konusu diz arkasında ağrı yaşayan kişilere yönelik olacak. Neden kaynaklanıyor bu ağrılar? Nasıl çözümleyebilirim? Bu ağrılardan artık sıkıldım diyenler lütfen bu videoda kalmaya devam etsinler. Ama videoma giriş yapmadan önce eğer beni daha fazla desteklemek isterseniz Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram'dan beni takip edebilir ya da aşağıdan ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olabilirsiniz. Gelin öncelikle neden kaynaklandığı ile ilgili size biraz fikir vereyim. Sonra da kolay bir gevşeme programıyla o bölgedeki ağrıları azaltarak videomuza devam edelim. Öncelikle dizinizin arkası aylardır belki de yıllardır ağrıyor olabilir. Ama siz bugün geçti, yarın geçecek hevesiyle biraz bu durumu ertelemiş olabilir ve oradaki gidişatı birazcık zora sokmuş olabilirsiniz. Uzun aylar, yıllardır devam eden bir diz arkası ağrınız varsa mutlaka bir hekime danışarak tedavi yolunda ilerleyebilirsiniz. Ama hazır bu videoyu açtınız, bilgilenmek istiyorsunuz, nedir bu problem diyorsanız da özellikle bu bölgede kaynaklanan ağrılar genellikle menisküs yırtığı sonrası dizin şişmesiyle birlikte arka çepere, arka duvara vuran ağrılar. Bununla birlikte burada gösterdiğim kas grubunun tutunduğu tendonlarda herhangi bir yaralanma varsa, yırtık varsa, o bölge zorlanmışsa bu bölgelerde yine çok şiddetli ağrılar oluşabilir. Bir diğer nedenden bahsedecek olursam da Baker kisti ya da Baker kisti diye bir kist bu bölgede çok kolay yerleşebiliyor. Size burada fotoğrafını gösterdiğim bölgede belki de dizinizin arkasını elinizle dokunduğunuzda hissedebileceğiniz böyle sert, böyle top gibi bir yapı olabilir. Bu yapı da yine aynı şekilde dizin arkasında bulunup etrafındaki her yeri sıkıştırdığı için dizin arkasında hassasiyet, ağrı, çoğu zaman şişlik yaratabilir. Eğer hali hazırda diz ekleminde kıkırdak hasarı varsa, dizinizde artrit dediğimiz bir durum varsa yine bu durumlarda dizinizin arkasında hassasiyet, ağrı ve gerçekten hiç hoşa gitmeyen bir şişlik oluşturabilir. Ve bütün bunların yanı sıra bir neden daha var ki gerçekten birçok kişinin göz ardı ettiği, eğer varis benzeri bir dolaşım probleminiz varsa, bütün bacağa yayılan ağrının yanı sıra dizin arkasından geçen büyük atar ve toplar damarlar vasıtasıyla dolaşım problemleriniz o bölgede şiddetli ağrı, şişlik ve hassasiyet yine oluşturabilir. Gördüğünüz gibi birden fazla neden var. Dolayısıyla eğer bu yolda bir tedavi almak istiyorsanız yapacağınız en doğru şey bu nedenlerin tanısını koyabilmek. Yani hangisi sizde var ve hangisine çözüm oluşturacaksınız, buna mutlaka hekimle birlikte karar verin. Az sonra göstereceğim özel gevşeme listesinde de aslında bu problemlerin sonucu olarak o bölgede yerleşen gerginlik, o bölgedeki şişlikten sonra, hassasiyetten sonra oluşan katılık hissini azaltmaya çalışacağız ve birlikte biraz ağrının önüne geçmeye çalışacağız. Gelin hazırsanız ilk egzersizimizi göstererek başlayalım.
İlk egzersiz dedim ama ilk göstereceğim şey 30-45 saniye içerisinde ağrılarınızı azaltabilecek bir masaj yöntemi. Sizden istediğim dizinizin arkasında ya biraz aşağıda ya biraz yukarıda ya da şu bölgeden yayılan bir ağrı varsa öncelikle gelin o bölgeye birazcık gevşetme yapalım. O bölgedeki hassasiyeti öncelikle azaltmaya çalışalım. Yapacağınız şey baş parmağımla hafif bir şekilde bu iç taraftan arkaya doğru yayılan hassasiyet bölgesini saat yönünde daireler çizerek ve biraz da bastırarak hissetmeye çalışacağız. Benim burada diyelim az önceki söylediğim hassasiyetin merkezi var. Bastırınca sanki böyle inanılmaz bir bıçak saplanıyor gibi sertlik var. O zaman o bölgede çok da canımı yakmayacak şekilde 30 saniye boyunca çok küçük yuvarlaklar çizeceğim. Tam da burada gösterdiğim gibi. Burada 30 saniye bu yuvarlağı çizdim. Baktım ağrı biraz biraz azalıyor. Biraz biraz azalıyor. Doğru yoldayım. Hemen parmağımı biraz yana kaydırdım. Yine aynı şekilde o bölgede küçük küçük yuvarlaklar çizerek o bölgenin ağrısını azaltmaya çalışacağım. Gerçekten bir noktada şiddetli bir ağrınız varsa bu şekilde hafif, çok da zorlamadan o bölgeyi gevşetecek yönlü bir masaj uygulaması yaparsanız çok ciddi bir gevşeme sağlarsınız. Önce 30 saniye bir nokta bulduk, uyguladık. Daha sonra bir başka noktaya yine 30 saniye uyguladık. Şimdi ne yapacağım? Tabii eşofman giymediğinizi varsayarsak burada hafifçe arkadan başlayıp dizin arkasına doğru bastırarak ilerleyeceğim. Hafifçe arkadan başlayıp dizin arkasına doğru bastırarak ilerleyeceğim. Bastırarak o tam ağrılı hissettiğiniz noktaları yavaş yavaş bastırarak hissedeceğiz. Bastırarak hissedeceğiz. 30 saniyede bu şekilde bir sıvazlama yaptıktan sonra dizimi kendime doğru çektim. İki baş parmağımı dizimin arkasına yerleştirdim. Hafifçe aşağıya doğru o bölgeyi gevşetmeye çalışacağım her yönlü. Çok basit. Hafifçe aşağıya, hafifçe aşağıya. İki taraflı tutacağım. Hafifçe aşağıya yönlü bu şekilde bir gevşetme uygulayacağım. Yine bunu 30 saniye uygulayacağım. Sanki oradaki yapıları açmaya çalışıyor, gevşetmeye çalışıyor gibi o bölgeleri uyarmaya çalışacağız.
Bunu yaptığınızda bile o bölgede ciddi bir gevşeme hissedeceksiniz. 30 saniyede bunu yaptıktan sonra ellerimi bıraktım. Şimdi o bölgeyi birazcık gereceğiz. Bunu nasıl yapacağız? İsterseniz bir çarşaf ya da lastik yardımıyla gösterebilirim. Çok basit bir şekilde lastiği ayağımın altından alacağım. Oturduğum pozisyonda bu şekilde ayağımı dümdüz yukarı kaldıracağım. Ayak parmaklarımı kendime çekeceğim, bırakacağım. Ayak parmaklarını kendime çekeceğim, bırakacağım. Bu çekme sırasında öyle bir gerginlik yayılacak ki bu bölgeye. 10 tekrar bu açıda bu uygulamayı yapacağım. Çekeceğim, bırakacağım. Çekeceğim, bırakacağım. Daha sonra biraz fazla hissetmek istiyorum. Evet, bu açı artık benim için hassas değil, biraz daha gevşedi diyorsanız bir tık sonrası için aynı şekilde uzanacağım. Lastik arkamda, bacağımın arkası dümdüz, zaten hali hazırda buradaki o gerginliği hissedeceksiniz. Başımı bıraktım. Ayak parmaklarımı kendime çektim, bıraktım. Kendime çektim, bıraktım. Bu sefer de 10 defa bunu yapacağım. Gerçekten süper bir germe. İyice hissediyorum. 10 defa yaptım. Bu açıda da germe hissi azaldıysa ya da bu açıya kadar kaldıramıyorsanız burada da yapabilirsiniz. Yeter ki diziniz düz olsun. Daha da yukarıya doğru dizinizi düz bir şekilde çekip parmak uçlarını çekip bırakabilirsiniz. İnanılmaz hissedeceksiniz. Bunu da 10 defa yapacağım. Dinleneceğim. Gerekirse 2-3 set şeklinde tekrarlayacağım. Ve son olarak o bölgedeki ağrıyı gerçekten inanılmaz derecede azaltmak istiyorsak harika bir germe daha göstereceğim. Ayağımı dümdüz öne doğru uzatacağım. Gövdem dümdüzken gidebildiğim son noktaya doğru gideceğim. Yavaşça döneceğim. Gideceğim. Yavaşça döneceğim. Eğer izin veriyorsa yavaşça öne doğru kendimi bırakacağım. Parmak ucunu çekeceğim, bırakacağım. Çekeceğim, bırakacağım. Öyle bir gerginlik hissedeceksiniz ki izlerken kolay gelebilir ama hiç kolay değil. Gerçekten kalçadan itibaren bu gerginliği hissedeceksiniz. En çok da bu bölge açılacak. 10 defa. 1, 2, 3 şeklinde yavaş yavaş sayarak göğsümü dizime yaklaştırmaya çalıştığım pozisyonda istersen biraz daha gidebilirim eğer dayanabiliyorsam, dayanamıyorsam son noktamda 10 tekrar bunu yapmanızı isteyeceğim. Evet arkadaşlar, bugünkü anlatacaklarım bu şekildeydi. Eğer sizin de dizinizin arkasında böyle bir problem varsa, aylar belki de yıllar oldu geçmediyse mutlaka önce bir hekime danışıp daha sonra o bölgede rutin bir gevşeme programı olan bu videoda gösterdiğim egzersizleri deneyimleyebilirsiniz. Gerçekten 30 saniye 45 saniye içerisinde ağrınız tamamen azalabilir. Bütün bunların yanı sıra kafanızda herhangi bir soru, görüş ya da öneriniz varsa yine Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Instagram üzerinden ya da direkt aşağıdan yorumlar kısmından bana ulaştırabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere.